Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Değerli müminler, bu sohbetimizde kardeşlik bilincinden, kardeşlik şuurundan bahsedeceğiz. Malumunuzdur ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde innemel müminune ihve. Müminler kardeştirler. Değerli kardeşlerim, hepimiz kardeşiz. İslam öyle bir kardeşlik tesis etmiş ki ana baba kardeşliğinden daha öte manevi bir kardeşlik tesis etmiştir. İslam öyle bir kardeşlik temin etmiş ki sınır tanımaz, hudut tanımaz bir kardeşlik. Burada biz nasıl kardeşsek, dünyanın en uç noktasında ben iman ettim, ben Müslümanım diyen bir kardeşimiz de bizim kardeşimizdir, dostumuzdur. Bizim bu yolda, bu uğurda beraber yürüyeceğimiz, beraber eşlik edeceğimiz, tanısak da, tanımasak da, konuşsak da, konuşmasak da bunlar bizim kardeşimizdir. Her zaman ve her daim değerli kardeşler. Durum ve şartlar ne olursa olsun bizler ümmet olarak, Müslüman olarak, mümin olarak birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Birbirimizin derdiyle dertlenmeliyiz. Birbirimizin sevinciyle sevinç duymalıyız. Hüzünlü, hüzünlü olduğumuzda ne yapmalıyız değerli kardeşlerim? Aynı şekilde Müslümanların bütün hüznüyle hüzünlenmeliyiz. Bir dostumuz sevinç içerisindeyse ne yapacağız? Sevineceğiz. Hüzünlüyse onun hüznü bizim hüznümüz olmazsa, onun derdi bizim derdimiz olmazsa, onun kederi bizim kederimiz olmazsa kendimizi ne yapacağız? Elimizi vicdanımıza koyacağız. Hemen kendimizi hesaba çekeceğiz. Çünkü bizler kardeşiz, bizler müminiz, bizler Müslümanız. Her zaman ve her daim birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Hiçbir zaman şunu unutmayalım. Muhakkak surette bu hayat denen yolculuğumuzda engellerimiz olacaktır. Ne yapacağız? Sabredeceğiz. Ne yapacağız? Müsamaha göstereceğiz. Hoşgörülü olacağız. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi soruyor. Mel imanı diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Es-sabru ve semahatu diyor. İman nedir? İman sabretmek ve hoşgörülü olmaktır. Biz başımıza gelen musibetlerden, afetlerden, dertlerden, kederlerden ne yapmalıyız değerli kardeşlerim? Bunlara karşı sabretmek zorundayız. Yine insani ilişkilerde, sosyal ilişkilerimizde, hayatımızda ailemiz, akrabalarımız, çevremiz, toplumumuz. Bakın değerli kardeşlerim, hepimiz muhakkak surette bu toplumun bir üyesiyiz. Ne yapacağız? Bu üye olduğumuz toplumda her zaman ve her daim hoşgörülü olacağız. Hiçbir zaman Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in şu söyleyeceğim hadisini beynimizden, zihnimizden, hayatımızdan çıkarmayacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ve la tekada'u, birbirinizle ilişkiyi kesmeyin. Ve la tedaberu, durum ve şartlar ne olursa olsun birbirinize sırtınızı dönmeyin. Ve la tehasedu, birbirinize dünyalık menfaatler için, makamlar için, dünyalık arzular için, dünyanın metaı için birbirinize haset etmeyin. Ve la tebâgadu, birbirinize kin, nefret, öfke duymayın. Bunların, bu dünyanın içinde bulunduğumuz her şey, sahip olduğumuz her şey gelip geçici. Bizlere kalacak tek şey ameli salih değerli kardeşler. İşte onlardan bir tanesi sıla-i rahim. Onlardan bir tanesi Müslümana haset etmemek. Onlardan bir tanesi eşimize, çocuklarımıza, akrabalarımıza, dostumuza, ümmeti Muhammed'e sahip çıkmak. Dertleriyle dertlenmek, sevinçleriyle sevinçli olmak değerli kardeşler. Bunlar hepsi bizim kesemizi dolduran, bunların hepsi bizim yararımıza olan amellerdir değerli kardeşler. Kinden kendimizi, öfkeden kendimizi, nefretten kendimizi, ümmeti Muhammed'e karşı olan, kardeşimize karşı olan, dostumuza karşı olan bu nefreti kalbimizden söküp atalım. Sakın ha durum ve şartlar ne olursa olsun hiçbir Müslümanı, hiçbir kardeşimizi darda bırakmayalım. O bana şöyle dedi, bu bana böyle yaptı. Bunlar gelip geçici şeyler. Durum ve şartlar ne olursa olsun hiçbir zaman birbirimize sırtımızı dönmeyelim. Birbirimize sırtımızı döndüğümüzde işte dünyanın haline bakın. Müslümanların durumuna bakın değerli kardeşler. El uzatalım, sahip çıkalım. Elimizle, dilimizle sahip çıkalım. Bunları yapamıyorsak kalbimize buğz edelim, dua edelim değerli kardeşler. Birbirimize bol bol dua edelim değerli kardeşler. Kimin duasının kabul olunacağını en iyi bilen Allahu Teala'dır değerli kardeşler. Onun için her zaman ve her daim Kendi şahsımıza, ailemize, akrabalarımıza, dostlarımıza, yaranlarımıza, ümmeti Muhammed'e her zaman ve her daim dua edelim. Ümmeti Muhammed'in üzerinde bulunan bu burhanın ortadan kalkması için, bu kederli havanın, bu hüzün verici işlerin, kötülüğün ortadan kalkması için ne yapalım? Birbirimize her zaman ne yapalım? Dua edelim değerli kardeşler. Birbirimize haset etmeyelim, çekememezlik yapmayalım değerli kardeşler. Onun bunu şu vardı, bunun şunu vardı, bunlarla uğraşmayalım. Allah daha çok versin diyelim. Daha da versin diyelim. Cenab-ı Allah da bizlere, hepimize, onlara da bizlere de bütün mal varlığı sahiplerine helalinden rızıklar ihsan etsin diyelim değerli kardeşler. Yoksa dünyanın malı, mülkü hepsi burada. Burada kalacak. Yediğimizde burada, içtiğimizde burada, bu bedende çürüyüp heba olup gideceğiz değerli kardeşler. Değerli. Onun için ne yapacağız? Her zaman ve her daim birbirimize kenetleşeceğiz. Öyle demiyor mu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Müminler birbirlerinin kardeşidir. Öyle yani hepimiz birbirimizin kardeşidir. Ayet-i kerimemizde, hadis-i şerifimizde böyle. Ama bunun bilincindeyiz, farkındayız değerli kardeşlerim. Bizim uygulamada sıkıntımız var. Her şeyi öğrendik, her şeyi biliyoruz toplumca. yediden yetmişe diyoruz ya, ama birbirimize kardeş olmayı, kardeşçe yaşamayı, kardeşlik hukukuna riayet ederek hayatımızı devam ettirmeyi bir türlü öğrenemedik. Hayatımıza baktığımızda herkes kendi yaşına, geldiği aşamaya bir baksın. Hep hak ve hukuk, hukuk meselesi. Ve geneli de Allah hepimizi muhafaza eylesin. Ya eş hakkı, ya çocuk hakkı, ya ana baba hakkı, ya akrabalık, ya komşuluk, ya da işte ümmeti Muhammed'in hakkı, ya devlet hakkı, kamu hakkı. Bakın hep sosyal ilişkiler, hep insani ilişkiler yönünden haklarımız var birbirimize karşı. Cenab-ı Allah inşallah bu dünyada güzel bir şekilde yaşamayı, güzel bir şekilde bu dünyayı terk etmeyi bizlere nasip eyler değerli kardeşler. Bizim kardeşliğimiz öyle bir kardeşlik olmalı ki değerli kardeşlerim. Nasıl bir kardeşlik? Kendimiz için istediğimizi değerli kardeşlerim, diğer Müslüman ve mümin kardeşlerimiz için de istediğimiz bir kardeşlik olmalıdır. Nasıl bir kardeşlik? Yalan söylememek üzere anlaştığımız bir kardeşlik. Nasıl bir kardeşlik? Yalancı şahitlik olmayan aramızda böyle bir durumun vuku bulmadığı bir kardeşlik. Nasıl bir kardeşlik olmalı? Her zaman ve her daim ne kadar yapabiliriz, ne kadar yapamıyoruz bilemiyorum ama diğerlerini, Müslüman kardeşlerimizi, müminleri kendimize tercih edebileceğimiz bir kardeşliğimizin olması lazım hayatımızda. Hemen bir hadis-i şerifi hatırlatalım. Kim Cehennemden uzaklaştırılıp cennette cennete konulmayı isterse ölümünü Allah'a ve ahiret gününe inanmış olarak karşılasın. Bir de başkalarına karşı kendine nasıl davranılmasından hoşlanıyorsa öyle davransın. Değerli kardeşim, ikinci bir hadiste de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle hoş geçinilmeyen, kendisiyle hoş geçinmeyen kimsede hayır yoktur buyuruyor. Onun için ne yapacağız? Hoşgörülü olacağız, hoş geçineceğiz. Dünyanın makamı için, dünyanın şöhreti için, dünyanın namı, ünü için hiçbir zaman hiçbir kardeşimizi hakir görmeyeceğiz. Hiçbir kardeşimizi küçümsemeyeceğiz. Gerektiği zaman ve her daimde her zaman ne yapacağız? Birlik, beraberlik içerisinde olacağız. Kol kola, can cana, yan yana bu hayatı hep beraber idame ettireceğiz değerli kardeşler. Cenab-ı Hak geçmişlerimize rahmet eylesin, ölmüşlerimize rahmet eylesin, kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet eylesin. Cenab-ı Hak şehitlerimize rahmet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Ümmet-i Muhammed'i içerisinde bulunduğumuz, bütün insanlığı içerisinde bulunduğumuz şu salgın hastalıktan muhafaza eylesin. Onun rızasına uygun bir hayat yaşamayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.